Aa, neredeyiz biz ya? Aa, burası neresi? Siz kimsiniz böyle? Biz soyguncuyuz he. Bakayım, silah burada. Soyguncuyuz he. Bilgi toplamak için kaçırdık sizi. Aa, biz normal liseleriz. Bir şey yapmadık. Aa. Moruk birazcık relax ol. Ne relax lan? Başlatma lan relaxına. Hayırdır lan? Oğlum çabuk bilgi vereceksiniz lan. Tamam be. Bilgi falan vermiyoruz. Biz bilmiyoruz bilgi falan. Liseliyiz biz normal. Lan başlatmayın, verin lan. Olamaz. Arkadaşlarımı kurtarmam lazım. Ev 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 ev. He, ben Aras'ım. 8 yaşında bir velidim. Hayırdır lan? Olamaz. Sen de kimsin böyle? Aa, çok acıdı. Aa. Olamaz. Herif geldi. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağınız sizce lan? Olamaz. Arkadaşlar ne olduğunu gördünüz mü? Kule çöküyor. Hayır. Moruk birazcık relax olun. Relaxına başlatma, kule çekiyor. Aa, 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 aa. Hayır, hayır olamaz. Kule çöktü. Aa, aa, öldüm. Hayır. Olamaz. Aa, havada uçuyoruz. Aa, olamaz. Şimdi ne yapacağız? Yardım edin. Evet arkadaşlar, bu benim içeriğim. Evet, şu anda Halim Keyif'in içeriğini çaldım. Ay, yani şey, kendi içeriğimi yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Salak kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz hayırdır lan ha? Aa, ölüyorum. Aa. Aa, kolum kırıldı. Hayır, çok acıdı. Moruk birazcık relax olun. Relax olun birazcık. Birazcık relax olun.